Sevgili seyircilerimiz, bu sefer karşınıza çok garip bir maçla çıktık. Nostalji, efsaneler, efsanelerin kralları. Evet, bir tarafta dünya efsaneleri, yani biz 80'ler. Diğer tarafta Latin Amerika'nın genç ve orta yaşlı jenerasyonu efsaneleri. Evet, görüyorsunuz adamlar çok, evet, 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 evet. Kırmızı takım kim? Biz. Biziz. 80'ler kırmızı takım. Evet, biz kırmızı takımız. Onlar mavi beyaz takım. Kırmızı neyi ifade ediyor size? Azgınlar. Diyorlar ki bunların içlerinden geçmek istiyoruz. Ama genç Latinler bakalım bırakacaklar mı? Kadro çok fena. Messi'ler var, Neymar'lar var. Ama bizde kimler var? Lineker var. Lineker kaleciyle karşı... Anam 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 ağzına vurdu adamın. Ağzından döndü sayın seyirciler. Vidal çok abandı. Ama bizim adamın ağzına çarptı sanırım. Yüzüne çarptı. Bilmiyorum, bir yerine çarptı ama. Adam neyse yapmıyor. Evet, Neymar topu aldı. Neymar yine garip hareketler mi yapacak? Yapmadı. Güzel bir orta gelmedi. Evet, 80'ler. Oy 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 oy. Pasa bak. Bir pas da orada. Bu kim biliyor musunuz? Tabii ki Hollandaların büyük efsanesi Van Basten. Van Basten tır gibi gidiyor. O topu kaparsa çok kötü şeyler olabilir. Kapamadı. Rozier aldı. Rozier orta sahaya pasını verdi. Verdiğine pişman oldu. Evet. Yine 80'lerin görüyorsunuz. Dünya karması ismini söylemeye çekiniyorum. Maradona ama maalesef topu kaptırdı. Evet, Neymar Junior adamın içinden geçemedi. Çünkü bu sefer karşısında öyle içinden geçecek adamlar yok yavrum. Evet. Van Basten'den Lineker'e. Lineker. Ah, Lineker'e poposuyla vurdu sanırım. İleriye etti Lineker'i. Evet. Şey devam ediyor. Aman aman aman, hiç topu bırakmak istemiyorlar. Van Basten'den yine kötü bir pas. Lineker'le Van Basten arasında bir uyumsuzluk mu var diyecektim. Lineker bir daha saldırdı, olmadı. Falcao geliyor. Falcao vurdu ama Lineker! Yüzümü kara çıkardı. Aralarında uyumsuzluk var diyordum ama Falcao ile aralarında uyumsuzluk yok. Saplama challenge başladı sayın seyirciler. Görüyorsunuz. Falcao kenara bıraktı. Kaleci Panterovic gibi atladı ama Lineker boş kaleyi görünce dayanamadı. Zrank diye vurdu sayın seyirciler. Evet, durum 1-0. Latin Amerikalılar dedi ki bu yaşlılarda bir iş var herhalde dediler. Orta sahada Suarez'e verdi. Suarez'in orta sahada ne iş olduğunu ben hala anlamadım. Vidal Suarez'e verdi. Suarez nereye verdi? Suarez şaşırdı tabii. Rozier'e verdi. Defansa döndü. Evet. Oy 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 ne? Anam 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 Neymar. Zaten ben bundan endişe etmiyordum. Neymar ne yaptı? Durumu eşitledi sayın seyirciler. Ama olsun. Evet. 80 efsaneleri, dünya karması. Van Basten Falcao'ya verdi. Falcao ilk golde çok büyük katkısı var. Suarez yine orta sahada. İyi, bu iyi bir şey. Messi. Messi adamın içinden geçemedi.
Lineker'den Vedal'a pas. Van Basten'den müthiş pas. Platini. Fransız efsanesi. Anam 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 anam. Kaleciyi de içeri sokacaktı ama kaleci gerçekten güzel kurtardı. Evet, David Luiz defanstan çıktı. Durun dedi, ben de gidiyorum. Ama gidemedi. Vidal geldi. Vidal'dan müthiş bir ara pası Messi'ye. Eyvahlar olsun, Messi oradan gidemedi. Helal olsun o defans oyuncusu kimse. Lineker'den güzel pas Falcao'ya. Falcao'dan yine Lineker'e. Lineker orada adamı geçebilir mi? Geçemedi. Sanchez aldı. Sanchez'den Messi'ye. Eyvah kötü şeyler olabilir diyecektim ama bu sol bek var ya, müthiş oynuyor. Dünya karmasının sol bekinin kim olduğunu merak etmeye başladık sayın seyirciler. Evet. Evet, atış kullanıldı. Van Basten topun biraz uzağında kaldı ama görüyorsunuz tank gibi geliyor ve zrank diye aldı. Kaleciyi de mi Oy! Kaleci topu yerde ararken top gökten gitti sayın seyirciler. Böyle bir aşırtma yok. Gerçekten saplama challenge, defans oyuncusunun müthiş hatası. Bunun adı Van Basten. Zaten o gerçekten müthiş bir golcüydü. Ve kalitesini bir kere daha göster. Bakın zıplıyor adamın yanında. Adamı kızdırmak için mi yapıyor onu pek bilemiyorum. Evet, maç başladı. Genç jenerasyon Latinler gol atmak istiyorlar. Neden? Çünkü 2-1 yeniliyorlar şu anda. Platini, Fransızların efsanesi. Platini'den gerçekten bugün çok iyi çalışıyor. Platini'den pas. Evet, o da gol gelmedi. Gelmedi. Evet, Lineker. Lineker'den Falcao'dan müthiş pas. Platini eğer içeri güzel açabilirse diyecektim ama kaleci Panterovic çıktı aldı. İsmi Panterovic değil de ben uyduruyorum. Evet. Panterovic vurdu ama dakikaların ömrü vefa etmedi. İlk yarı bitti. Adam sırtını ovalıyor futbolcularını. Ama Bastos. Thiago Silva. Evet, bunlar da çok genç sayılmazlar zaten. Neymar burada var. Gol attı. Dur bir tane daha atayım dedi ama atamadı. Oy, Platini adamın hem topu aldı hem içinden geçti. Van Basten gidiyor. O bir tank. Bir pas verirse çok kötü şeyler olabilir. Pas verirse kötü şey. Oy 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 oy. Anam anam anam, ikinci aşırtma. Kaleciyi mesleğinden soğuttu sayın seyirciler. Kaleciyi mesleğinden soğuttu. Böyle bir aşırtma yok. İkinci golü bile dalga geçerek attı sanki. Baba o kaleci yine yere yat. Oy. Evet, güzel aşırtmaydı. Güzel gol. Evet, bizi dinlemedi, iyi olmuş. Ben bak bak böyle yapıyor. Atarım böyle böyle yaparım dedi. Gördü güzel işaretlerini. Evet, Van Basten'i beğenmiyorduk ama ya bize tabii ne yaptı? Ben dedi büyük golcüyüm dedi Allah'ın izniyle. Evet, büyük golcü Van Basten, Hollanda efsanesi, Conti, İtalyan efsanesi, yine Van Basten. Falcao kim? Ben Falcao'nun kim olduğunu bilemedim sayın seyirciler. Van Basten Van basamadı bu sefer. Çünkü defans oyuncusu yeter gari dedi. 3-1 oldu durum. Evet. Bu kim? Yine Falcao'dur herhalde. Falcao çok uzun kullandı. Van Basten'e gelmeden kime geldi? Baresi'ye geldi. İtalyan'a geldi. Platini Fransız. Anam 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 anam. Anam bu da gol olsun. Anam adam korkudan topu kendi kalesinin üstüne attı sayın seyirciler.
Evet, orta geldi. Kafayla bir hava. Ay, böyle bir gol yok. Zaten kaleci bunu tutamazdı. Kaleci de topu, oy, adam yattı yere. Gerçekten bu top kaleciye gelse ağzına burnuna kırardı sayın seyirciler. Ben böyle bir abanma görmedim. 1-0'dan 4-1 oldu. Falcao ile işaretleri yapıyor. Bu Falcao kimmiş ben anlamadım. Ama Galatasaraylı Falcao almadı kesin sayın seyirciler. Evet, top çıkmadan yetişemedi. İtiraz da etmedi. Zaten adam dürüst adammış. Aferin. Conti. Lineker'e. Lineker'den Van Basten'e. Van Basten adamın içinden yine geçti. Şimdi kalecinin üzerinden yine ne yaptınız lan Van Basten'e? Oğlum Van Basten'e kamyon çarpmış gibi adam kendini yere attı lan. Zırank diye vurdular adamı. Neyse, oyuncu deleksi Alexis Sanchez bugün bir iş yapamadığı için hoca sonra gel gel ben şimdi sana kenarda göstereceğim dedi sanırım. Yeni değişikliklere bakıyoruz sayın seyirciler. Baresi'nin yerine sakın forvet alma. Bak lan Gullit olmaz orada. Gullit olmaz. O da olmaz. Olmaz. Bari şeyi al. Dur bakayım. Gordillo'yu falan al. Ne yapıyorsun ya? Gullit defansı alıyor ya. Böyle teknik direktörlük olmaz ya. Lineker'i çıkar. Bak Lineker'i çıkar beni dinle. Ondan sonra Falcao'dur kesin o. Falcao'dan müthiş bazı. Anam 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 Van Basten geliyor. Yanında da adam yok. Kaleci de zaten korkudan ne yapacağını şaşırdı. Yok deli bu ya. 3 golün de 3'ü aşırtma olur mu ya? Adam mesleği bırakacak ya. Baba keman çalıyor. Aa, ay keman çalıyor. Kaleciyi aşağıladı. Kaleci aşağılık kompleksine girdi. Zaten bak yatmıyorum dedi, yattı sonra. Yatarsan dedi ben de üstten atarım dedi. Çok kafiyeli olmadı. Böyle de alkış yaptı. Kim geldi? Biri geldi. Neyse kim gelirse gelsin. Bu saatten sonra kralı gelse bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Durum 5 oldu sayın seyirciler. Zaten yok, adamlar maçı bıraktı. Bunları sanırsın Latin Amerika efsanesiymiş. Van Basten var diyorum. Van Basten. Hollanda efsanesi diyorum sayın seyirciler. Pası verdi. Yok bu sol bek müthiş oynuyor ya. Van Basten'e gelir mi? Gelirse kötü şeyler olur mu? Geldi ve kötü şeyler de olabilir mi? Defans oyuncu dedi ki çüş artık dedi ama diyemedi. Çünkü Van Basten yine aldı. Van Basten adamla dalga geçiyor. Makara yapıyorlar. Yok terbiyesizlik ya. Bu kadar olmaz ya. Adam saçını başını yoluyor benimle dalga geçiyorlar diye sanırım sayın seyirciler. Ondan sonra kaleci topu depikledi. İleriye gitti top. Bastos'a geldi. Bastos bir şey yaptı. Adam yere yattı. Ben anlamadım. Bir şeyler oldu orada ama. Neyse Platini. Fransa efsanesi Van Basten. Vermeyin lan Van Basten'e. Yoruldu lan adam. Adam tır gibi koşturuyorsunuz lan. Ha kendi kalesine atmaya çalışıyor. Dedi ki biz 5 tane attık. Bir tane de kendi kalemize atarsak 6 mı olur 5 kim olur? Matematik hesabını şaşırmış bir tanesi vurdu. Neyse. Devam ediyoruz. Van Basten garip bir şey yaptı. Kendi topuna koşan adam. Evet, kendi topuna koşan adam Van Basten. Ama çok yorulmuş olmalı ama yorulmuş.
Bak adamlara top oynatmıyor. Bu adam da içinden geçerse bu adam da mesleği bırakabilir. Futbol dünyası bir adamdan kurtulur mu yoksa iyi mi olur bilemiyorum. Anam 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 basma. Mascherano kim? Ha, Mascherano şu Arjantinli, tamam hatırladım. Neyse Messi'ye geldi. Messi, yani Messi'yi sonunda gördük sayın seyirciler ikinci yarıda. Demek ki o da maçtaymış. Neyse adama çarptırıp dalga geçiyorlar. Adam bacağını çarptırıyor. Ağzına vurdular ilk yarıda da. Lineker'e geldi. Lineker'den Van Basten'e geldi ve zaten başka birine geldi. Şaşırdım. İyi, kim o? Falcao. Anam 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 anam. Conti'ymiş ya. Falcao zannettim. Bu Falcao da yok piyasada. Onu çıkar çıkarsan Falcao'yu çıkart bana bak. Gullit al Gullit. Neyse maça dönelim. Teknik direktörün işine karışılmaz. Ondan sonra Bastos'a geldi. Bastos'a geliyor ama Bastos'un ben ne yaptığını anlayamıyorum gerçekten. Bu adama bir tepik daha koydular. Top taca çıktı dedi. Bana göre çıkmadı ama çıkmış. Her neyse. Tacı nereye kullandı? Vidal'a. Vidal offside yok mu oğlum? Adam göğsüyle yumuşatıp uçan tekme attı sayın seyirciler. Böyle gariplik olmaz. Ve sayın seyirciler 80'lerin efsanesi Latin Amerika'nın gençlerinin içinden geçti. Alkışlar eşliğinde.